19 Ekim Muhtarlar Günü çelenk sunma ve kutlama programını gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunmaktayız.
Sayın Valim, değerli misafirler, sayın meslektaşlarım. Bugün burada 19 Ekim Muhtarlar Günü kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız. Yerel yönetimlerin ilk basamağı olan köy ve mahalle muhtarları olarak bizler bugünü muhtarlar olarak hediye eden, ayrıca bugün Ankara ilinde açılışı yapılacak olan Muhtarlar Evi, ilimizde yapılacak olan Muhtar Hizmet Ofisi için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Değerli misafirler, muhtarlarımızın mevzuatıyla verilen çeşitli görevleri yapan, organları seçimle gelen merkezi ve yerel yönetimlerin yardımcısı olan bir kuruluştur. Muhtarlarımızın bulunduğu mahallede devletimizin kurumları temsil etmekte ve halkımızla devlet kurumları arasında köprü vazifesi görmektedir. Yönettiğimiz anlayışımızla vatandaşlarımızın devletimize ihtiyaç duyduğunda çalacakları ilk kapının muhtarlarımız olduğu bilinci çok önemli bir yer tutmaktadır. Muhtarlar kendi adına değil, temsil ettikleri mahalle sakinleri adına yetkili makamlarımıza taşıdıkları sorunların çözümüne olan katkılarından dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorlar. Tüm muhtarlarda kutlanan Muhtarlar Günümüz tüm muhtar arkadaşlarımıza kutlu olsun. Bu duygularla başta Sayın Valim ve değerli misafirler ve tüm muhtarlarımızın bu güzel programa katılımlarından dolayı teşekkür ediyor. En içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Muhtarlar Günü çelenk sunma ve kutlama programımız sona ermiştir. Dernek temsilcileri ve mahalle muhtarlarımız Mardin Valimiz Sayın Mahmut Demirtaş'ı makamında ziyaret edeceklerdir. Arz ederim.
Kutlu olsun başkanım.
Sayın Valim, burada bir toplu fotoğraf çekelim.
Ha, fotoğraf.
Şöyle girmeden önce.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Ayağına sağlık.
Eyvallah.
Evet, gününüzü tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Biz muhtarlarımızı sadece yılın bir günü değil, her gün hatırlarız, her gün biliriz yani. Sağ olsun onlar da bizi hiç unutmazlar, hep ararlar, sorarlar yani.
Ziyaret ederler.
Evet yani sağ olsun bir şeyler isterler değil mi? <laughs> Ama şunu söyleyeyim, hakikaten sizler yani hem devleti temsil ediyorsunuz bulunduğunuz yerlerde hem de milleti temsil ediyorsunuz. Sizin yükünüz de ağır. Eğer hakikaten bunun karşılığını verirseniz yapılacak çok iş var. Bir mahallede, bir köyde asayişin sağlanması ve huzurun sağlanmasında bizim muhtarlarımızın hakikaten çok ciddi anlamda etkilerinin olduğunu düşünüyoruz. İleride çıkabilecek olan bir sıkıntı, bir şaykanın, bir husumetin görevinde ve bunu önleme konusunda da hakikaten sizin çok ciddi anlamda bir iradenizin olduğunu biliyorum. Onun için inşallah huzur içerisinde bu görevimizi icra edeceğiz. Çok rahat bir şekilde görevimizi
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Tüm muhtarlara selamlarımızı söyleyin. Vatandaşlarımıza selamlarımızı söyleyin.